Kızım, yadırgayacaksın belki bu mektubu. Seni hem anasız bıraktım hem kızından ettim. Şimdi ne desem boş. Gel beni gör. Hangi yüzle bunu diyorsun diye sorma. Gel, yüz yüze anlatayım. Burada salgın hastalık çıktı, karantina var. Belki sağ çıkamam. Kimsesizler mezarlığına gömmesinler beni. Cenazem yabancı eline kalmasın. Kafama bir tane sıkmak, suratıma tükürmek için olsa bile gel. Diyeceğim bu kadar. Zinet.
Hmm, bak, bu güzelmiş. Ne? Bir ay. Şu ipliği geçirsene şu iğneye. Beceremedim ben. Uzun zamandır giymiyordum bu elbiseyi. Bak şurası sökülmüş. Bilsem elmasa verirdim, bastırırdı.
Al.
Hı, sağ ol. Aa, ben kendi söküğünü dikecek kadın mıyım be?
Kime süslendiğini söyle. Ben dikeyim söküğünü.
Yasemin, bak o kadar istedik buraya dönmeyi. Durduk yere hır çıkarma ne olur.
Huylu huyundan vazgeçer mi hiç? İlle damarıma basacak.
Ne dedim ben şimdi?
Biliyorsun kızını bekliyor. Niye uğraşıyorsun Zinet'le?
Ben Zinet ablanın iyiliğini düşünüyorum. Daha Meryem'in nerede olduğu belli bile değil.
Adı Meryem mi? Demediydin hiç.
Adını sildim demişti. Ne zaman önce. Bak, Meryem deyince bile çok kötü oldu. Meryem bulunmaz Zinet abla. Bulunsa bile gelmez. Lan şuraya yazıyorum, ben boş konuşmam.
Bana bak. Sus Yasemin. Sus bak kaşırım. Gerisin geriye gidersin evire. Bir tane.
Oh, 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 oh. Doktorla orada baş başa kalırız ne güzel.
Yeter Yasemin. Zaten o doktoru burada tutmazlar. Ahmet Bey onu yollamıştır bile.
Hem de kuyruğuna tenekeyi bağlayıp göndermiştir.
Aman sen de bir Zinet abla. Ahmet Bey kızını bulduracak diye adamı bal küpüne batırıp çıkardın yani.
Savcı hanım, yeni odama gelebilir misiniz lütfen?
Geliyorum Ahmet Bey.
Efendim yeni odam dediği cezaevinin tepesi. Olacak iş değil. Doktoru kovdurdu ya, iyice havalandı. Kendini şövalye sanıyor. Sağa sola boş umutlar dağıtmalar.
Boş umutlar derken...
Efendim mektuplar gidip geliyor. Zinet Kara'dan, Beray Şahin'den mektuplar.
Ne mektubuymuş bunlar?
Zinet Sultan kızını çağırıyor. Beray da Cengiz'ini geri istiyordur herhalde.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Buyurun.
Doktorla ilgili tutanakları bugünün tarihiyle kayıttan geçirtip savcı hanıma imzalatın. Hepsinden de birer nüsha dosyamda kalsın.
Peki efendim.
Buyurun. Ekrem Bey, bana Zinet Kara'yı getirin.
Emredersiniz efendim. Müfettiş değil, dedektif mübarek. Bir kayıp bulma büromuz eksikti.
Girin. Buyurun savcı hanım.
Güzel olmuş burası.
Ama resmiyetten bu şekilde uzak olmak etkilemesin sizi.
Ne söylemek istiyorsanız açık açık söyler misiniz savcı hanım?
Zinet Kara ve Beray Şahin. Size özel mektup iletmişler. Bu uygun mu sizce?
Karantina şartlarında iki mahkumun insani talebi neden uygun olmasın savcı hanım?
Bilemiyorum Ahmet Bey. Çocukluk arkadaşınız Selim Bey'den edindiğiniz gizli bilgiler gibi bu konuda başınıza iş açmasın sonra.
Bakın savcı hanım. O doktor konusunda bana geri adım attıramazsınız. Soruşturmayı sonuna kadar devam ettireceğim. Tutanakları kayıttan geçirtiyorum. İmzaya size gelecek. Bu yüzden sizi buraya çağırdım.
Ya imzalamazsam Ahmet Bey? Ya da imzalayıp Selim Bey hakkında ben tutanak tutturursam?
Karar sizin. Siz bilirsiniz savcı hanım.
Zinet Kara! Hazırlan, Ahmet Bey seni görmek istiyor.
Gözün aydın.
Gözü aydın, kulakları Manisa.
Aferin. Sevdim bu espriyi Yasemin.
Ben de daha ne espriler var bir bilsen.
Benim mektubumu da sorar mısın?
Sorarım. Perihan. Senin de varsa bir yakının söyle. Gitmişken sorayım Ahmet Bey'e. Belki bulunur.
Zinet abla, müfettiş bey benim de kardeşimi bulur mu, ne dersin?
Bulur bulur. Mezarda bir yakınınız varsa onu da söyleyin. Bakarsın diriltir.
Hemen ölçüyü kaçırıyorsun Ekrem ha. Zevzeklik etme.
Bu laf olmadı Zinet Sultan. Buyur gidelim.
Evet, daha önce sorduğum konu. Ahmet Bey maalesef kararında diretiyor. Sürekli açık arama. Her konuyu yargıya taşıma eğilimi. Çok rahatsız edici.
E, tabii ki. Kendi açıkları da gündeme gelmeli. O yüzden rica ediyorum sizden. Şu Selim konusunun peşini bırakmayalım. Girin. Ben sizden haber bekliyorum. Teşekkürler. Nedir bunlar Sevtap Hanım?
Ahmet Bey sizinle konuşacağını söylemişti.
Konuştu. Ben de imza konusundaki tereddütümü söyledim kendisine.
Bu konuda bir bilgim yok efendim.
O zaman söyleyin. Son kez düşünmesini rica ediyorum.
Efendim bunu siz söyleseniz daha doğru olmaz mı?
Benimle tartışmayın Sevtap Hanım. Ne diyorsam onu yapın.
Gir.
Zinet Kaya getirdim efendim.
Teşekkür ederim. Ekrem Bey. Koğuşları havalandırma anonsu yapın. Bütün koğuşlar havalandırmaya çıksın.
Oh be, nihayet. Karantinada koğuşlarda mahvolmuştuk Ahmet Bey.
Baş üstüne efendim.